esas olarak Fethullahçılığa yönelik mücadeleyi bir siyasi bir mücadele olarak hatta kültürel bir mücadele olarak yürütmeyen, yürütemeyen, yürütmek istemeyen iktidar ve onun destekçileri söz konusu. Siz cezaevlerindeki Fethullahçılara kötü davrandığınız zaman Fethullahçılıkla mücadele etmiş olmuyorsunuz. Tam tersine Fethullahçılıkla mücadeleye çok ciddi bir şekilde zarar vermiş oluyorsunuz. Düşünelim yurt dışındaki Fethullahçılar bu olayı kampanyaya dönüştürdüler. Tamam. Niye başka olayları dönüştüremediler de bu olayı dönüştürdüler? Çünkü siz bu uygulamayla onların eline bir koz verdiniz. Sonuçta bu yapılanın... Yani şunu söylese... Ee, AKP iktidar sözcüleri yapıldı evet ama bunlara müstahaktır demek e, demediler yapılmadı dediler sonra yapıldığı ortaya çıktı bütün bunların hepsi bütün bunların hepsi otomatik olarak Fetullahçıların yurt dışındaki örgütlenmelerinin onların kötücül arayışlarının işine yarıyor normal olarak bu iddialar ilk dile getirildiğinde ciddi bir şekilde gündeme getirilip araştırılıp bunun bunun cevabını gerektiği gibi vermiş olsaydı ülke yönetenler o zaman o silahı Fethullahçıların elinden almış olurdunuz.